3. Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Tuna Matbaacılık Yayınları sayfa 186 ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 3. Sınıf Matematik Ders Kitabı sayfa 186 cevapları. Tuna Matbaacılık Erhan, evden çıkıp markete uğrayarak okula gitti. Okuldan eve döndü. Erhan'ın yürüdüğü yollar hangi geometrik şekildir? Erhan, evden çıkıp eczane, kırtasiye ve markete uğrayarak tekrar eve döndü. Erhan'ın yürüdüğü yollar hangi geometrik şekildir? Erhan, evden çıkıp market, pastane ve parka uğrayarak tekrar eve döndü. Erhan'ın yürüdüğü yollar hangi geometrik şekildir? Cetvel kullanarak bir kenarının uzunluğu 2 cm olan bir kare çizelim. Karenin köşegenlerini belirleyelim. Karenin tüm kenar uzunlukları eşittir. Çizime cetvelde sıfırın olduğu yerden başlayalım. Çizimi 2 rakamının olduğu yerde bitirelim. Cevap. 3. Sınıf Tuna Matbaacılık Yayınları Matematik Ders Kitabı sayfa 186 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.